Arkadaşlar bugün bizim meşhur Gebze Darıca Eskisar sahillerine iniyoruz. Dudu evi var, şey var. Böyle. Buradan aşağı nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bu ben telefonumu kendi şey gösteremiyorum. O yüzden
Göremiyorum seni ben.
buralar çay bahçesi.
Ne oldu?
Çok güzel buralar.
Burası iki bahçenin. Daraltmışlar ama yukarısını park yapmışlar. Nerede çay içelim ben şurada? Buraları bir adamla işimiz var, gelecek ya buraya.
Kim dedi sana çay iç? Ne zaman? Adamınla işi varmış. Adam verdi mi çay parasını? Dedi mi sana otur burada? Buraya erkeklerin oturduğu yer. Orada kadın oturmuyor. Şuraya doğru gidelim gel. Ay buralar çok güzel. Buralar çay bahçesi böyle. Herifimin arkadaşı buluştu. İşleri varmış. Adamı YouTube'da meşhur. Orada erkekler oturuyor ya. Adama bu benim eşim diye tanıştırmıyor ama gidiyor oradan o yana.
Erkek
Adam da haklı yani. Biraz maalesef bizim <laughs> bunu YouTube'da izleyecekler bu sana bağırdığımı da yani.
çay bahçesi bura.
Meşhur olacaksın.
Hmm.
Burası
Ha.
Gel ben nerede oturuyor? Gel oturalım.
Ha. Hayır demiyor yanımda eşim var, adam ne bilsin.
Ulan ben ona demiştim önce telefonda.
He demişti.
Ha selam dedim.
Ay burada bu YouTube'u tamamlayalım. Dur şöyle oturayım ben. Hmm.
Ee,
Ay burası çok güzelmiş.
Geldik tatilden dün geldim ya.
nereye kadar? Nereye kadar gittin?
Tabii tatil.
Alanya.
Tatil bize hiç. Tatil bize hiç hiç denk gelmiyor.
Ben çay içeyim. Ne içeceğim ben?
Ben bilmem hiçbir şey içesim yok ama buraya oturunca bir şey içmek zorundasın. Ben de es esnaf. Ben de esnaflık yaptığım için anlarım yani. Boş oturtmazlar adamı.
Buralar çok güzelmiş.
Dört on iki mi gidiyorsun sen? Hı,
Bir aydır hep gece gidiyor.
bak.
Bir sefer hocanın yerine gittim ya gece.
Ee, oradan ona da devam.
Zaten zaten ayda bir hafta gündüzümüz vardı ya.
O, ad, o beyefendinin telefonu bunu izleyemez YouTube'u.
O günü de hocanın yerine gittik. Hep geceye kaldık.
Ee,
Bu dördüncü hafta oluyor.
evet.
Buralar böyle.
İyi oldu.
Çok güzelmiş çay bahçesi.
Üç hafta dört on iki.
Darıca.
Çok.
İyi yani. Geceden iyi, hoş mu?
on iki sekizden on iki sekiz hiç bitmedi lan bu hafta.
on iki tembel vardiyasıdır.
<laughs>
Gerçekten.
on iki sekiz bu hafta hiç
Hem uykunu alıyorsun, hem çalışmış oluyorsun.
Evet.
Hem istirahat ediyorsun. dört on iki öyle.
mal yok, makineler çalışmıyor, yerde çakıyor, adam biri, biri yana gidiyor, biri bu yana gidiyor.
Yok mu? Yine palet yok mu?
Yok akşam bir şey yok ki bıraktım. Adamlar yer çakıyor.
Sen izine, izine çıkmadın. Allah ünlü mü izinsin?
Daha öbürü gelmedi ki.
Ha, gelir yakındır o zaman.
Ayın altısında geliyor.
Evet.
Dördünde bizim düğün var, adam ayın altısında geliyor.
Alırsın ya, söylersin.
Dedim de gelsin bakalım dedim.
Verir verir.
Verilir de altısından sonra.
E ne yapacağım? Birinde şart mıydı yani?
Nasıl olsa düğüne gitmiyoruz.
Dördünü bekleyen altıyı da bekliyor.
Yani iki gün mü şey yaptı seni yani? Sana altısında versinler de.
Düğüne gitmiyoruz nasıl olsa. Para yok ki düğüne gidiyor.
Bir şeker de benimkini atar mısın? Burada çok konuşma var, onun için benim çok konuşmama gerek kalmıyor. Burada ses var yeterince arkada.
Burada ses yok aynı.
Arkadaşlar burada konuşma çok. Kalabalık buralar.
Buranın meşhur çınar ağacı.
Evet. Burası Çınar. Uzun senelik yani. Burada bir ağaç vardı. Nerede kaldı o ağaç?
Gittin mi sen şey? Gittin sen.
otuz senedir ben bildim bileli burası orada.
Öyle öyle.
Bir ağaç var burada. Harbiden otuz senelik kırk senelik vardır yani.
Daha fazla olur.
Daha belki fazladır da yani. kırk senelik çınar ağacı var. İşte altına da çay bahçesi yapmışlar böyle.
Karşıda portakal blokları var. Karşıda.
Ee, ileride değil mi?
Ama harika olmuş.
Or, orada, orası hep zeytinlikti. Bir biz ya başlamıştık oraya. Şimdi hep dolmuş.
Buradan ben gözüküyor mu?
Ee,
He, arada da ben gözüküyorum yani.
ha, arada gözünün biri oldu mu yeter. Az daha boyuna çek. İkisini görüyorum. Birini gördün mü yeter gözünü. Ha, çok
Görünüyor mu?
Ne diyor bu ya?
güzel.
İkisi.
Ya işte dalga geçiyor işte adam böyle.
Ee, Rabbim liraya geçemez.
Kurt kocalandı mı çakalın maskarası olurmuş. Biz de öyle.
Rabbim öyledir.
Bunu YouTube'a atacağım biliyorsun herif. Bunu YouTube'da izleyecekler yani.
Orada bir deyim yapmış adamın bir tanesi. Çekim yapmış, deyim yapmış. Aslan ne kadar aslan da olsa tek başına çakalların yemi olur diyor.
Doğru. Yani
Çakallar saldırmış aslana.
tek kişi
E on tane çakaldan kurtulamıyor. Yani kardeşleri olmadan kurtulmanın imkanı yok. Ne kadar aslan da olsa da.
Arkada herif arkadaşı, iş arkadaşıyla
Güzel bir deyimdi ama.
tek kişi, beş altı kişi bir olur mu?
buluştu.
Olmaz.
İşleri varmış.
İyi yani muhakkak.
Ya arkanda arkadaşın oldu.
Bu benim herif nasıl anlaşabiliyorsunuz mu onunla?
Değil mi?
Ne?
Anlaşmayız. Niye anlaşmayacağız ya?
İyi midir yani?
İyi iyi. Kaç sene oldu beraber olalı?
Üçüncü seneye gidiyor.
Ya benim beş sene orada olalı.
Siz emekli misiniz?
Evet. Beş altı sene oldu ben emekli olalı.
Ayın onunda bitiyor. on gün sonra bitiyor üç sene.
Ee,
Bu da bakalım Mayıs'ta olacak ya Allah nasip ederse.
İnşallah, inşallah olur.
dokuzuncu ayın onunda girmiştim. Bu Mayıs'ta olamasa bir dahaki Mayıs'ta oldu.
Ha. Öyle,
Ben,
Mayıs'ta.
öyle nasıl olur? Para devam. <laughs>
ben diyorum gücün yettiği yere kadar çalış. Ama emekli olsa da tekrar çalışsa olur.
Emekli olsun ne olacak ya? Aldı mara yetmiş.
Cemil gibi kırk beş yaşında değilim ben. Cemil kırk beş yaşında.
Öyle.
E Cemil emekli mi oldu?
on sene daha çalışacağım. Bu hızla giderim diyor on sene daha. Bir arkadaş olmuş.
Cemil'in naz bir sigara verir misin?
Beş sene daha çalışsan yeter dayı. Allah ömür verirse.
Bu beyefendi sigara kullanmıyor herhalde.
Yok öyle.
beş sene daha çok zor.
Şuraya koy sigarayı. Sigara.
Sigara masaya koyulmuyor.
Sigara dedirtiyorsun bana.
Niye? Ortada oldu ciracı sigarası.
Bu kahvede koyuyordum.
Ha.
beş dakikada bitiyordu kahve.
Bura, bu da, bu da gitmez boş. Kahvede tanıyorlar seni ondan.
Hiç alışmamışım masaya koymaya o yüzden.
Biz birbirimizden bile almayız. Herkesin kendinindir. Genelde öyledir yani. Kavga ederiz sonra onunla. Ay incir yedim, dişlerim dibinde mahvetti.
İzine giden oldu mu?
İzindekiler gelmedi ki adam gelmeye gitmedi.
Şey geldi mi sefer?
Sefer geldi.
Ha, o gelecek yani.
Sefer pazartesi mi geldi? İki üç gündür o ayak kesmiş. Bir sebep ayak doldurmuş oraya.
Çok güzelmiş burası.
Millet kesmeden atıyor ya. Selahattin'e sıra gelince kes, başkası
Ha.
Biz de tabii çay içiyoruz.
atıyor kesmeden.
Yani.
Ayakları da benim ayağı kullanıyor adam. Ben ne kadar söylersem gene aynı gibi gidiyor.
Burayı tıklayı aldım.
Aynı şekilde gene gidiyor.
Aynen.
Yanında ya abi iki yüz tane palet yapıyor. Kesmeden atıyor, ondan sonra gelip bakıyor senin ayak var mı diyor.
Hmm.
Ya sen kesmeden ha şimdi attın işte, madem ayak lazım sana kessene.
Burada ağaçlar çok meşhur. Çok uzun senelik bu ağaçlar. Bu park böyle
Kesmeden atıyor geliyor ondan.
Hazır ol, herkes kullanıyor.
ağaçlarıyla meşhur olmuş.
Ona önemli hazır şey yapmak, hazırlamak. Ya.
Ağaçları çok güzel buraların. Meşhur buranın ağaçları. Daha güzel yerler çekeceğim de tabii şimdi işimiz var.
Kuş var mı aşağı?
İşleri var.
Kuş yok şu anda.
Eşimin onu bekliyorum arkadaşıyla, ne işi var bilmiyorum işte, bir inşaatçı bu arada benim eşim.
Sana saldırıyor ama. Hı? Şey yapınca, öldürünüyor.
Ha ya kurbağa bile bir şey yapınca saldırıyor sana da.
<laughs> Kedi de öyle mesela değil mi?
Uğraşınca saldırıyor tabii.
O yok. Ne zaman yok. Bayağı.
Bir tane de Gebze'nin o şey Tarık Tepe Manayır köyünde gördüm.
Ee,
O da aynı bunun gibi uçamamış, o köye varmış. Köydeki tavuklarla beraber geziyor.
aynen.
Şu ağacı gideyim çekeyim mi orada?
Kanatı demek arızalanmış, uçamamış. Öyle geri gideceksin ki hadi görelim.
Gitsen çek de gel ağacı.
Çekiliyor meydan. Meydandan daha iyi çekiliyor. Yukarıda şey. Selahattin de ağacın tepesine çıkaran böyle çıkıyor.
Çıktı ağacın tepesinde bugün incir topladı. Burada çok uğultu var, sesler çok. Her ağızdan bir ses çıkıyor. Çünkü çok kalabalık burası yani. Görünüyor herhalde, çekiyorum da. Hiç boş masa yok yani.
İleride benim ev.
Adamlar şey, bayram bayram çalışıyor mu yok çalışmıyor?
Burada kirada mı oturuyorsunuz kendi eviniz?
Yok kendi.
E burada oturup burada yaşamak biraz külfiyeti fazladır.
Aşağı onu yedi sene oluyor ben bunu alalı.
Burası modern bir yer çünkü.
yedi sene.
E buradan ev almak da bayağı bir yatırım.
Turgut öleli on seneye geçti bizim bakkalın.
yüz yetmiş almıştım o zaman. Şu anda nerede alıyorsun?
Oo. Benim kız kardeşim şu yolun üstünden yüz, yine doksana mı almıştılar?
Ha.
Sonra yüz ona sattılar onu ama ne yazık ettiler eve yani.
altmış beşe aldı. kırk beş.
yetmiş beşe dediğin gibi yetmiş beşe.
Deprem.
Onlar şey çalışıyor, şey geçiyor yerin altından.
Depremden geçti. Bayram bayram demiyor, çalışıyor.
O yok, onlara bayram yok.
Bu ağaçlar falan çok güzel.
Bizim mahalleyi geçtiler öyle bıraktılar.
Çay kahve, çay içelim.
Bu kadar yeter arkadaşlar şimdilik.
Kapatmaya sıra gelince kimse kapatmıyor.
Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Birbirimize komşu olmayı unutmayalım. Görüşürüz.
Sen buradan inmedin mi minibüsten? Nereden? Yukarıdan mı?